Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu evde ne varsa yemeği. E, fasulye almıştım. Tam böyle dolu bir avuç fasulye, taze fasulye. Onları böyle ince ince dolaptan buldum, ince ince kıydım. Sonra e, böyle barbunya koymuştum dondurucuya. Ondan da tam bir avuç koydum. E, bir kaşık, yemek kaşığı şehriye koydum. İki tane domates, şöyle onları da göstereyim, kabuklarını soydum. Sonra bir tane kapya biber koydum. Pişerken az yağ koydum. Piştikten sonra üzerine sızma zeytinyağı gezdirdim. Bakın burada birazı inmiş. Salça falan o tip şeyler hiç zaten kullanmıyorum. Ve bol miktarda sarımsak koydum. Sarımsağı da aşağı alırken suyunu böyle çekti. Ve yanına ev yapımı yoğurdum var. Daha ne olsun? Allah bereket versin. Afiyet olsun.